Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün NOX WR Discord sunucusundaki 2v2 Mid Hero turnuvasının final videosuyla beraberiz. Aynı zamanda size bir duyuru yapmak istiyorum. Önümüzdeki pazar 5v5 Sihirdar Vadisi turnuvası yapacağız NOX Wild Rift sunucusunda. Hepinizi bekliyorum. Bu eğlenceyi siz de kaçırmayın, katılın, beraber eğlenelim arkadaşlar. Şimdi finale geçelim. Oldukça heyecanlı bir final olacağını düşünüyorum. Hadi hep beraber izleyelim. Finalimiz başlıyor. Hazır komutunu aldıktan sonra maç başlatılacak. Hazır komutu geldi. Bu tarafta Karma ve Yasuo seçimi yapıldı. Gayet güzel bir ikili oldu. Karma sürekli dürtecektir. Yasuo da Karma'nın ultisiyle beraber güzel bir combo yapacaktır diye düşünüyorum. Karşıda Pantheon ve Irelia var. Pantheon sersemletip Irelia da diğer yeteneğiyle şu anda aklıma gelmedi. Sabitlediği takdirde keseceklerini düşünüyorlar ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Karma uzaktan dürtebiliyor. Yasuo'nun da bir kalkanı var. Ayağa çabukla girmiş Yasuo. Pantheon ise elektrik verle girmiş. Karma'nın rünü ise yeni gelen o rün. Adını unuttum, şu anda aklıma gelmiyor. Sabırsızlanıyorlar şu anda ilerlemek için. Bir an önce koridora gidiyorlar. Irelia ile Pantheon da koridoruna geliyor. Pantheon biraz geriden geldi. Buradan Yasuo ve Karma'yı görüyoruz. Bakalım. Çalılara girmek yasak. Umarım hatasız bir şekilde maç ilerler diye düşünüyoruz. Base atmak, bir kere base atma hakları var. Ölen kişi base'de bekliyor. Rakibin iki oyuncusunu ya da ilk kulesini alan takım kazanır. Bir maçla finali bitireceğiz bu kez. Yasuo çalıyı kontrol ediyor. Çalıdaki totemi kırıyor. Totemi aldıktan sonra Yasuo korkmadan önde güzel bir şekilde oynayabiliyor. Irelia ise geride. Irelia ve Pantheon daha safe kalmayı tercih ediyor. Minyonlarını çok güzel bir şekilde ittirdiler ve bekliyorlar.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Burada Pantheon ve Irelia bekliyor. Irelia stack'ini kastı. Pantheon ise pasifini bekletiyor şu anda. Herhangi bir dürtme olmadı derken Karma'dan bir atak geldi. Irelia'nın skill'i boşa çıktı. Aynı zamanda Yasuo yere düşen itemi aldı ve kullandı. Yine Pantheon ve Irelia safe kalmayı tercih ediyor. Pantheon'dan henüz bir skill görmedim. Yine bir totem geldi. Karma dürtmeye devam ediyor. Yasuo minyonları biçiyor. Bir yandan rüzgarını aktif ediyor. Q'sunu aktif ediyor Yasuo. 3 seviyeler şu anda. Hepsi 3 seviye. Yasuo yakında 4 seviye olacaktır. Evet, şu anda dürtmeler devam ediyor. Scripps ve Udin dürtmeye devam ediyor. Gayet korkusuzca oynuyorlar. Gerçekten hangi takımın kazanacağını çok merak ediyorum. Pickler gayet güzel. Irelia stack'ini kastı. Yine Irelia'nın skill'i boşa çıktı. Herhangi bir skill tutturamadılar. Şu anda Irelia'nın manası birazcık azalmış durumda. Pantheon'un da aynı şekilde manası azalmış durumda. Sol tarafta iki adet totemleri var. Burada totem yok. Irelia yine stack kasıyor. Evet, Yasuo'dan bir atak geldi. Karma dürtmeye devam ediyor. Ve Yasuo Q'sunu kullandı. Rüzgarını kullandı. Sabit rakibe gelmedi. Skill. Karma da dürtmeye devam ediyor. Rakip canı azaldı. Yasuo yine yere düşen itemi almaya çalışıyor. Yerdeki item için bir fight dönüyor. Evet. Şu anda Irelia küçültüp büyüten itemi aldı ve Irelia'dan bir atak geliyor. Karma dürttü. Şu anda Yasuo geri çıktı. Rakip kırmızı takım geriye çıktı. Mavi takım da geriye çıktı ama mavi takımın canları daha iyi durumda. Irelia hala itemi kullanmadı. Şu anda Irelia'nın stack kasılmamış durumda. Pantheon hala pasifini kullanmadı bu arada. Irelia'nın skill'i yine boşa çıktı. Minyonlara harcadı. Rakibe tutturamadı. Canları çok azaldı. Karma ile Yasuo'dan bir atak geleceğini düşünüyorum ve bu maçın biteceğini düşünüyorum. Karma yine dürtmeye devam ediyor. Irelia minyona doğru Q atıyor ve stack'ini kastı şu anda. Yalnız ben olsaydım tabii ki de yine de korkardım. Çünkü canı yarılanmış durumda. Pantheon'un canı yarısından az. Yine Yasuo totemi kırıyor.
Orman canavarlarını kesmek, nehirlere gitmek yasak. Sadece mid lane'de oynanıyor çünkü mid hero turnuvası ve sadece mid hero'su olan hero'lar kullanılabiliyor turnuvada. Şimdi bakıyoruz. Pantheon bir base atmak istiyor. Bakalım ne olacak. Karma ile Yasuo saldırmak istiyor gibi. Pantheon gitti. Irelia şu anda tek başına. Irelia stack'ini kasmış durumda. Karma'nın manası yarısından az. Karma yine bir ulti kullandı. Sanırım base'e dönecek. Evet. Karma base'e döndü. İtem alacaktır sanırsam. Pantheon cellatla girmiş. Karma Luden'in feryadını aldı. Bakalım neler olacak. Şu anda VS'nin 5. dakikasındayız ve Pantheon'dan bir atak geldi. Karma'nın yokluğunu fırsat bilip saldırdılar. Yasuo'dan bir ulti geldi. Ama bakalım, çok heyecanlı, Yasuo'nun kalkanı harcandı. Hemen bakıyoruz. Irelia atağa geçti. Yasuo öldü. Karma bakalım ikisini de alabilecek mi? Alacaktır diye düşünüyorum Karma. Irelia'yı kesti, Pantheon'u da kesti ve mavi takım bu turnuvanın kazananı oldu. Mavi takımı tebrik ediyorum. Oldukça keyifli bir VS'ydi. Ve turnuvamız burada bitti. Sizler de turnuvaya dahil olmak istiyorsanız açıklamadaki NOX Wild Rift sunucusuna dahil olmayı ve bana yazmayı unutmayın. Turnuvalarla ilgili detaylı bilgi size vereceğim. Pireniz yoksa pire bulabiliriz, takımınız yoksa takım oluşturabiliriz ya da takımınızla beraber turnuvalara dahil olabilirsiniz. Video buraya kadardı. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Buradan da hasar skorunu merak edenler, hasar tablosunu merak edenler inceleyebilir. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.